Günaydın mı demek istiyorsun bana? Günaydın. Günaydın. Bak mesela senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Seni yiyeyim mi? Onu mu istiyorsun? Bak hiç korkusu yok düşer miyim diye. Demir? Kuzum. Günaydın. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Sabah böyle enerjik bir şekilde uyandık Demir sayesinde sağ olsun. Saat 9 gibi falan uyandı. İyi de uyandı. Kahvaltısını da enerjik bir şekilde yaptı. Garip. Sıfır çizgi film hala bu şekilde devam ediyorum. Dün ilaç içirirken sadece bir açtım. Böyle takip ediyorum. Düzen oturtturmaya çalışıyoruz artık bir yaşından sonra çünkü artık her şeyi anlamaya başlıyor yavaş yavaş. O yüzden çok dikkatli bir şekilde büyütmemiz gerekiyor. Kafası bilgisayar gibi. Yazdığımız her şeyi oradan kopyalıyor ve alıyor. Seni gördüm. Seni gördüm. Seni yiyeceğim. Tost mu istiyorsun? Tamam vereyim. Tost mu istiyorsun? Evet, kahvaltıda neler var? Yarım avokado kestim. Zeytin çıkardım yine. Karpuz çok severim kahvaltıda. Şöyle soslu bir domates, salatalık, kapya biber. Demir çorabını buraya atmış, <laughs> almış, atmış. Çocuk beni öldürüyor. Burada tostumuz var. Şimdi bunları içeri götüreceğim. İçeri serin, burada klima yok çünkü. Bu arada dün voleybolda kızlarımız altın madalya aldılar. Ay, dünden beri böyle gözlerim sulandı. Şu video özellikle. Ay, dünden beri o kadar duygulandım, o kadar duygulandım ki. Atatürk de görseydi bugünleri eminim ki gurur duyardı. Hem de nasıl gurur duyardı. Yani yattığı yerde şu anda çok mutludur bence. <laughs> Duygulanmışsınız ay. <laughs> Biraz daha böyle enerjim yüksek bir şekilde size kamerayı açmak istedim. Şunun yaptığı hareketlere bir bakın Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına. Bakar mısınız? Elinde tencereyle falan <laughs> geziyor. Böyle bir çocuğum var işte. Yaklaşık bir haftadır falan video çekmiyorum. Biraz dinlenmek istedim. Enerji depolamak istedim. Enerjik bir şekilde vlog çekmek istedim sizin için de. Siz geriden gelen vlogları izlediniz.
Böyle bazen ara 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 vermek iyi geliyor bence. Bana da iyi geldi. Şimdi 25 Temmuz benim doğum günüm. Doğum günüme işte 4 gün kaldı. Bir arkadaşımla birlikte kutlamak istiyoruz. Ayrıca onunla kutlayacağım yani. Sonrasında belki tekrar bir kutlama yaparız. Çok fazla böyle kutlamasına değilim aslında. Yani kutlamayı da düşünmüyordum. Gizem dedi ki birlikte bir şeyler yapalım dedi. Sonra ben de heveslendim öyle söyleyince. Peki tamam dedim. Birlikte bir yemek yiyeceğiz yani ama partileme falan yok. Ama o tarz bir şey yapacağız. Bilmiyorum yani. Gizoş da son dönemlerde çok zor şeyler yaşadı. Kendi aile hayatında da birçok kayıp verdi o da. Biraz da ona da iyi gelsin istedim aslında. O öyle söyleyince onu kıramadım. Öyle söyleyebilirim. Hatta büyük bir organizasyon falan yapmayı düşünüyorduk ama çocukla gerçekten çok zor. Oraya koştur, buraya koştur. Yani plajın bazı işleri vardı. İşte meyhane kısmı tam olarak açılmıyor vesaire. Bazı sıkıntılardan <laughs> dolayı ertelemek durumunda kaldık. Bazı sıkıntılardan dolayı ertelemek durumunda kaldık. Neyse yani hep birlikte bir yemek yiyeceğiz. Organizasyon bundan ibaret. Ve Berrak bugün alışveriş yapmak istiyor. Kendime bir şeyler almak istiyorum diyor. Onunla birlikte de bugün bir alışveriş yapmaya gideceğiz. Böyle bir vlogumu başlatmak istedim ve az önce paket gelmiş. Berrak diyor ki bu senin paketin ve diyor. Doğum günü elbisen değil mi Ceylan abla diyor.
Senden çok ben heyecanlandım bak.
<laughs> Çok heyecanlandı. Açayım mı dedi. Yok dedim hadi kamerada birlikte açalım dedim. Hatta o açsın, gel hadi aç.
Ben
Heyecanlandı benden fazla. Hadi aç.
aç.
Ben giyeceğim, sonra o giyiyor zaten benim kıyafetlerimi genellikle.
Hayır, ondan değil, doğum gününe hediye aldım ya ben. Ondan çok heyecanlıyım.
Doğum günüme hediye almış, bana onu verecekmiş. Berraksu benim bir tane çok pahalı bir marka gözlüğümü kaybetti zamanında. İlk çalışıp aldığım gözlüklerden biriydi. Bana dedi ki çalışırsan dedi sana dedi bir tane gözlük. <laughs> Bir de ne alacaktın?
Çanta.
Çanta alacaktım. Nasıl elbisem? Sence?
Güzel de hangisini giyeceksin?
Birisi Gizem ablanın, birisi benim.
Hangisi senin, hangisi onun?
Sence?
Bu senin gibi.
<laughs> Evet anladı, bak kahverengiler var ya içinde. Bunu bir deneyeyim bakayım, bunu bana gelecek mi gelmeyecek mi?
Bunu Gizem abla açar o zaman.
Yo açabilirsin bakalım.
Açayım mı? Bunun rengi de çok güzelmiş ama.
Evet bunun rengi de çok güzel. İkisi de çok güzel.
Ben daha abartılı bir şey bekliyordum biliyor musun?
Abartıya gerek yok ya. Bizim gelmiş yaşımız 30'a.
30 olmadın, daha gençsin sen. Azıcık 30 yaşlı bir yaş değil yani.
Tamam 29 ama benim işim geçmiş kızım.
Allah.
<laughs> Nasıl, güzel mi? Gizem ablanınki de.
Bu da çok güzel.
Evet ikisi de birbirinden güzel. Böyle arkadaş kombini yapacağız.
Çok güzel olmuş ama.
Arkadaşımla. Öyle düşündük işte. Neyse. Bunları bence ben doğum günümde giyeyim. Doğum günümde görün. Sürprizi kaçmasın. Makyajla falan. Burada bugün ben kirpik yaptırmaya gittim. Berraksu falan da çok beğendi ve tırnaklarımı yaptırdım. Bakar mısınız? Yani Aslı da gerçekten mükemmelsin. Şu an izliyordur o vloglarımı. Harika tırnak yapıyor. Antalya'nın en iyisi. Çok seviyorum onu. Kirpiklerimde yanında bir şey var.
Sürekli gittiğim kirpikçim var. Değiştirmiyorum artık ya. Birkaç yere böyle geziyordum, bakıyordum falan ama yok yani. Değiştirmiyorum artık. Sadece sevdiğim, gerçekten güvendiğim yerlere gidiyorum. Özellikle tırnak konusunda çok takıntılarım var. Uzun süredir pedikür yaptırmıyordum, tırnak yaptırmıyordum. Şimdi yeni yeni yaptırmaya başladım yani. Neyse şimdi biz birazdan hazırlanacağız. Tarık bizi bırakacak. Alışveriş yapacağız. Hazır mısın? Beras çok heyecanlı. Değil mi? Bakalım neler alacağız ama. Evet, o bizim arabamız aşkım ya.
Yani benim o diyor. Sizin değil oğlum diyor, benim diyor.
Hadi bin koltuğuna gidiyoruz aşkım. Evet, hazırlandım. Çok tatlı bir BB krem sürdüm. Sürprizim olsun. BB krem de kendi BB kremi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel ürünler deniyorum arkadaşlar. Acayip güzeller. Özellikle şu BB krem çok pahalı. <laughs> Ürün maliyeti. Filtreler vesaire ama yani gerçekten konuşuyor. Renk tonunu inanılmaz şekilde eşitliyor. Bakalım şu fiyatlarını falan bir ayarlayabilirsek. Çünkü çok maliyet tutuyor. Sonra diyorsunuz ki fiyatlar çok yüksek. Bizimle alakası yok yani arkadaşlar. Dolar, euro yükseldikçe o maliyetler de artıyor. Ama ben kendime kullanmadığım hiçbir şey satışa sunamam yani. <laughs> Yapamam onu. O yüzden uygun bir şekilde halletme. Yani gramajını düşürüp en azından herkes denesin, alsın, baksın diye. Bakacağız, deniyoruz işte. Güzel ürünler gelecek inşallah. Şimdi ışıklara doğru gidiyoruz. Antalya'da ışıklar bölgesinde çok güzel butikler var. O butikleri gezeceğiz birazcık. Sizi de gezdirmek istiyorum. Hava çok sıcak, inanılmaz sıcak. Saatte 4'e geliyor. Akşam saatinde çıkmak istedim. Çünkü diğer türlü nefes alamıyoruz. Evet, şimdi ilk durağımız Elsiv'a oldu. Evet, onu başka bir yerde de görmüştüm. Şu gömlek çok tatlı duruyor. Gömlek de değil, bu tişört herhalde. Takım mı bu? Takım değil. Sadece tişört. Bayrax buradan bir şort beğendi. Şortu bir deneyecek. Demirciğim şu anlık sakin, bakalım. İlerleyen zamanlarda ne gibi kudurukluklar yapacak çocuğun. Evet, Demir'e şapka bakıyoruz. Şuradan demirciğimize bir şapka bakalım. Şu tarz şapkaları kullanmıyor arkadaşlar. Olduğu gibi atıyor. Bunlar genellikle fotoğraf çekinmek için falan kullandığımız şapkalar oluyor. Kız ve erkek ayrı galiba. Şöyle çorap alacağım oğluma. Şu şapkalardan istiyorum işte şöyle. Denizde falan kullanması için. Şöyle şu tarz bir şey olabilir mesela. Cool dude. Aynen böyle bir şey deneyebiliriz. 6.18'miş. Hemen deneyelim oluşuma.
Bir kendinizi gösterir misiniz beyefendi? Evet anneciğim, bu tam senlik bir şapka oldu. Bence güzel oldu bu. Başka renklere şöyle bakalım. Şu yeşil de güzelmiş. Çok yaşa.
Evet,
Şu yeşil de güzelmiş. Aa, bu da güzel. Mickey Mouse da var. Bunu da deneyelim mesela.
Bu çok tatlı.
Değil mi? Bu çok tatlı. Bu daha güzelmiş sanki.
Gelir mi ama bu?
Ay, Mickey Mouse.
Çıkarmıyor da bak.
Allah Allah, çıkartmıyor. Bak bak bak. Normalde çıkartır kafasından değil mi? Ama bu biraz daha ince ya. Kumaş ince olduğu için sevdi bence. Bir de onu deneyelim. Onu hiç geçirmeden sadece kafasına geçir bence. Evet. Ay, benim oğlum Mickey Mouse mu olmuş ya? Bir bakayım Mickey Mouse'a. Bu daha mı iyi geldi? Çok mu sıktı?
Bu tam geldi. Çene kısmı bir tık şey oldu ama o da şey.
Bir tık değil, baya baya sıkı oldu. Çocuğa nefes alacak yer bırakmadı şapka.
Kafası şey oldu ama. Bir tık daha büyük oldu.
Bir bakayım anneciğim sana. Mickey Mouse mu oldun sen ya? Yok, diğeri daha mı hafif oldu? Daha mı güzel oldu?
Diğeri daha yumuşakmış çünkü.
Daha yumuşak kumaş.
Bu daha sert.
Önemli olan rahatı. Görünüm önemli değil. O yüzden bunu alacağım arkadaşlar. Rahat rahat taksın olur.
Bak ben ne buldum.
Mutsuz çünkü istediği numarayı bulamadı. Ayakkabı deniyor şu anda.
İçime sinmedi bunlar. Koyu renkli istemiyorum. Ama beyaz da şey değil. Çok beğendim ama numarası yok. İşte hayattaki şansım bu benim.
Gariban. <laughs> Demir'e bak.
<laughs> Siz nasıl biliyorsunuz?
<laughs> Yap bakayım bir. <laughs> Yap Demir.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz Berraksu dünyaları aldı. O kadar çok şey aldı ki şok oldum. Ona ihtiyacım var, buna ihtiyacım var, bitmedi ihtiyacı. Şimdi bunun hepsini size göstereceğiz. Berraksu gösterecek. Ne yaptın kızım sen? Çocukla beni böyle bir alışveriş serüvenine soktun. Bayılacağım sıcaktan. Çok sıcaktı. Hadi göster bize neler aldın.
Çok sıcak. Hadi açalım. Burada mı açalım?
Ay içeride mutfakta açalım. Heyecanlı mısın?
Yani bir tık. Bir tık.
Hadi bakalım gel. Bak ya kocam biz yokken neler almış, kuru pastalar almış yiyelim diye. Berraksu çok sever. Benim de karnım aç birazcık. Berraksu yedi ama ben yemedim. Benim karnım aç değildi. Şimdi yavaş yavaş acıkmaya başladım. Şimdi diyorum ki hep birlikte şu Berraksu'nun kargolarına bir bakalım.
Kargo yapmış.
Kargoları diye <laughs> alışmışım kargoya. Alışverişe bakalım. Hepsi burada mı?
Hı hı.
Emin misin? Müslüm bezini de mi sen aldın?
Çok ihtiyacım vardı.
Ay bu çantaya bayıldım ya.
Çok sevdim bunu.
Ben söyledim, kendi almak istemiyordu da.
Görmedim ben. Görseydim alırdım. Bak aldım işte.
Çok güzel bence şapkası.
Böyle iki tane bölümü var. Böyle büyük. İçinde bir tane daha fermuar var büyük gözü. İçindekini de çıkarayım hatta.
Evet şöyle tarihi göster.
Evet, kağıdı çıkarayım.
Fiyatını öğrenebilir miyiz şapkanın ve çantanın?
Çanta 230 liraymış. Şapka da 80 lira. Bence gayet ucuz bir şapka. Ama çantaya pek bir şey diyemeyeceğim çünkü hiç çanta fiyatına bakmadım. Şurada bir tane şey var.
Fiyatına bakmadan olmuyor.
Hayır, çantanın değil, genel olarak çanta bakmamıştım. Böyle bir şey var. İçinde bir tane daha fermuar var gizli. Ön kısmı var bir tane küçük bir şey.
Bence yeterli bir genç kız için uygun bir çanta.
Fazla bir, aynen güzel.
Onun fiyatını öğrenebilir miyiz?
Beğendim. Dedim ya 230 diye.
230 mu? Tamam.
Hı.
Çanta 80 lira değil mi?
Evet. Çanta değil, şapka 80 lira, çanta 230 lira. Tamam.
Hadi bakalım.
Böyle bir tişört aldım. Bir tık crop gibi ama bol olduğu için çok şey kaçmıyor. Kısa kaçmıyor.
Normal tişört işte.
Ama rengi çok güzel. Bu 140 lira.
Evet. Atlax'tan aldı bunları da.
Yani şu an açtıklarım Atlax'tan.
Bu 100, 110 liraymış.
Aa, ben bunu çok beğendim.
Bu çok güzel. Bunu ilk gördüğümde boyum yetmediği için alamadım. Sonra Ceylan aldı verdi bana. Çok güzel ama bu.
<laughs> Boyum yetmiyor, alamıyorum dedi, almamış, o yüzden tişörtü gittim ben aldım. Evet.
İlk girdiğimde bunu görmüştüm hatta. Bunu beğendim.
Bu da çok güzel.
Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. 110 lira dediğim gibi.
Evet.
Sonra böyle bir şey var. Bunu Ceylan abla beğendi.
Bunu ben beğendim herhalde.
Bakayım bu ne kadar. Bu 50 liraymış. Kumaşı da çok güzel. Sade bir şey.
Sadece düz bir tişört indirim bölümü vardı.
Güzel.
Oraya bir baktım, bu gözüme çarptı. Al dedim, uygun fiyatta.
Bu varmış Adaş'tan.
Giyersin gündelik olarak bile.
Bu da az önceki siyahın şeyi gibi.
Ay ben buna bayıldım.
Bu çok güzel.
Buna çok bayıldım. Harika bir tişört.
Böyle şey bol oversize gibi bir şey. Bakayım bu ne kadar?
Tam böyle genç kızlar için uygun bir tişört.
Bu da 110 lira.
Uygun, uygun fiyatlı yani, Addax'tan çok pahalı bir şey değil. Ama geçen sene biz bunları 30-40 liraya alıyorduk tabii ki.
Değil mi?
Benim şeylerimi de gösterebilirsin, aldıklarımı.
İki tane toka aldı bunu. Doğum gününe uyumlu olsun diye.
Şöyle gösterelim.
Parlak.
Bu parlak tokalardan aldım, evet. Onlar benim.
Bunu da koydum. Şimdi ambara geçiyorum.
Devam ediyoruz.
Ambardan bayağı bir şey aldım gibi. Şimdi öncelikle çok istediğim bir balon pantolon vardı benim.
Birçoğunu ben beğendim.
Ben işte çok beğeniyordum. Halam pek yakıştırmadı.
Paraşüt pantolon, balon değil.
İşte balon pantolon diye de geçiyor.
Hı hı.
Sonra ben denedim onu bir kere bir yerde. Halam beğenmedi. Boyun kısa dedi, yakışmadı dedi. O yüzden almamıştım oradan. Ama buradan böyle bir şey beğendim. Yine bir tık uzun ama altından lastikli olduğu için kısılıp kaldırılabilir.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı Berrak Su'ya. Ben çok beğendim bunu. Ambar belki bilirsiniz. Yani bilmiyorum, Antalya'da var ama diğer şehirlerde var mı bilmiyorum.
İşte Ankara'da falan da var tam olarak diğer şeyler bilmiyorum ama orada vardı.
Öyle mi?
Gayet uygun. Kaç liraya almıştım bunu? 300 müydü? 290 mı?
250 TL o.
250 miydi? Öyle bir şeydi işte. Üstünde yazmıyor, kağıdı yok. Yanından cepleri var, kargo pantolon gibi şeyler var.
Çok güzel ya. Ya Bershka Pull&Bear kalitesinde ama inanılmaz uygun fiyatlı bence.
Aynen.
Diğer mağazalara göre.
Ne yazlık ne kışlık mevsimlik şey. Genel olarak giyilebilir.
Şu an giyebilir yani.
Aynen. Sonra böyle tişört aldım.
Böyle sade bir tişört aldık. Bunu da ben beğendim.
Bu 60 lira.
Dedi bir de böyle bir siyah tişörtün yoktu.
Hı hı.
60 TL gayet uygun, evet. Bunu da beğendik Berrak Su. Diğerine geçelim.
Evet, bu şortu ben beğendim. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Şortum da yoktu zaten. İhtiyacım vardı böyle bir şeye.
Evet. Başlangıçta vlogun başlangıcında vardır. Kot şort beğendi. Aynısının krem rengini bulduk. Yarı fiyatına.
Aynen. 150 lira bu. Şey, lastikli olduğu için hoşuma gitti.
<laughs> Tabii diğeri daha güzel ama
Evet, belli lastikli olduğu için kalın lastik hoşuma gitti benim. Böyle bir şey aldım.
evet, 150 TL'ye aldı bunu da.
Rengi de çok güzel.
Bu da gayet güzel.
Sonra bunu Ceylan abla beğendi. Bunun siyahı vardı bende.
Çok güzel oldu ama.
Bol bir şey bu. Ne deniyor buna?
Evet, pantolon işte. Yazlık pantolon.
Salaş bir şey böyle.
Salaş yazlık bir pantolon aldık.
Bunu ne kadar almışız?
Onu vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, yazmıyor bunu.
Yani 200 lira falan da herhalde yani.
En fazla öyle bir şeydir. Bu kumaş çok güzel ama bunda çok tiril tiril bir şey.
Aynen tiril tiril. Benim de var böyle bir tane krem rengi. Buna benzeyen.
Bunu da bodylerin üstüne giymek için böyle bir şey aldık.
Bunu da ben beğendim.
Bunu Ceyhan da beğendi. Bu 60 lira.
İçerisine askılı body, üstüne bunu giyer diye düşündüm. Ne kadarmış?
Aynen, hoş olabilir.
60 TL.
60.
Evet, bu da gayet uygun.
Evet şimdi değil mi?
Tam öğrenci alışverişi oldu bu.
Çok güzel.
Evet.
Tamam. Bir sene de o kadar çok kullandım ki eskittim biraz. Yırtmış da olabilirim. <laughs> O yüzden yenisini aldım. Spotify isteyebilirim ama bir tık daha geniş geldi bana. Çünkü önceki bir tık küçüktü bunu. Ama gayet kaliteli, kalın bir şey. İçine her şeyimi sığdırabileceğimi düşünüyorum.
Benim aldığımın aynı markası. Değil mi?
Yok, bu şey US Polo yazıyor.
Öyle mi?
Evet bak burada. US Polo.
Onu görmemişim.
Hatta Star Polo yazıyor. Yok, Star Polo yazıyor.
Sarpo.
Böyle bir şey, iki tane şey var yanında. Lastikliymiş bu, bakayım. Plastikli değildi. Daha geniş bir şey ama bu bak. Bir de şuraları daha kalın.
Güzel.
Sağlam bir şey gibi.
Okul çantası işte, okul için böyle bir çanta aldı.
Evet, böyle bir çanta aldım. İhtiyacım vardı.
Fiyatı da uygundu.
Fiyatı 350 liraya aldım bunu.
Yani piyasayla aynı fiyat.
Ha, internette de aynısıydı zaten. İnternette de baktım bu çantalara. Sonra ayakkabımı göstereyim, ondan sonra diğerine geçelim hadi.
Tamam.
Bu ayakkabıyı alırken çok tereddüt ettim. Çünkü bana ayakkabı dayanmıyor.
Evet arkadaşlar, iki tane ayakkabı aldım üst üste. Hepsi birbirinden marka, en güzel markaları aldık. Hepsini yırttı.
Su. Demir su nerede?
Aşkım bakar mısın?
Burada.
Berraksu dünyayı aldı.
Ne yapmışsın onun için?
Hı hı.
Ah Demir.
Umursama seviye.
Demir bak ne var.
Böyle bir ayakkabı aldım. Şöyle.
Ben çok beğendim. Orada dedi ki ben bunu beğenmedim dedi.
Çok rahat. Hayır, beğenmemek değil de diğeri daha güzeldi.
Bu ayakkabı mağazası benim eski çalıştığım bir yerin karşı tarafına düşüyordu. Ben buradan çok fazla ayakkabı aldım ve çok kaliteli satarlar. 15 senelik ayakkabıcı bu kişiler. Gerçekten de çok kaliteli ayakkabılar. Evet, marka değil ama yani birçok markaya taş çıkartır bunlar. Yani bakın böyle altı lastikli, çok kaliteli ortopedik ayakkabılar. Yani bunu ömürlük giyebilecek bir <laughs> ayakkabı aslında ama Berraksu bunu en fazla bir sene falan giyer diye düşünüyorum. Sence?
Ya ben çok aktif biriyim. Her şekilde bir etkinliğe girdiğim için ayakkabılar bana dayanmıyor. Ben bilmiyorum neden ama öyle.
Normalde böyle marka almak istedik aslında. Çok fazla marka aldık biliyorsunuz zaten vloglarda da izlemişsinizdir. En son ne aldık sana?
En son Bershka'dan mı? Pull&Bear'dan mı almıştım?
Pull&Bear'dan yine güzel bir ayakkabı aldık. Onun öncesi bir Nike'dan aldık 6 ay öncesi. 2 tane ayakkabı aldık. İkisi de yırtıldı.
Ya hepsi köşelerden gidiyor.
Piyasada yok. Yani ikisi de piyasada yok. O yüzden dedi ki Berraksu, ben de öyle marka falan ayakkabı istemiyorum. Kaliteli bir ayakkabı olsun, uzun ömürlük olsun dedi. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çok kaliteli bir ayakkabı aldık. Bu da bu arada ucuz bir ayakkabı değil.
Ama çok kaliteli. Sadece şuradaki renkleri gri olsun dedi Berraksu. Onu bulamadık, numarası yoktu. Bence bu gayet böyle şık bir bayan ayakkabısı. Tam böyle genç kızların giyebileceği bir ayakkabı.
Evet, hem rahat.
Hem de rahat. Berraksu da çok beğendi. Evet, gayet güzel.
Böyle bir şey.
Ben de çok beğendim.
Bunu fiyatını söyleyeyim mi?
Söyle.
1000 liraya, 1300 liraydı normalde. İndirim oldu, 1000 liraya aldım bunu.
Evet, çok uygun aldı bence onu da. Yani normalde bunun Nike falan gitseniz aynı bak aynı kalitede ayakkabı 3-4 bin lira yani.
Hem devam ediyorum. Elsiva'dan alışveriş. Elsiva alışverişimizi söylüyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Konuşamadım. Bunu ilk girdiğimizde, ilk Elsiva'ya girdik gittiğimizde. Önce bunu demire aldık. Böyle bir şey. Hiç çıkarmadı da. Yumuşak bir şey, böyle ince bir şey. Şu alttan şey var. O yüzden çıkarmasın diye.
Evet.
Sonra bunu Ceylan abla aldı. Böyle bir body gibi bir şey.
Böyle bir body aldım.
Kumaşı çok şey esnek, böyle bayağı esnek. Sonra
Ama bunu Elsiva'dan almadık. Bunu online'dan aldık.
yani oradan almış, için birbirine girmiş.
Evet.
Modaline'a gireyim o zaman. Bu da Modaline'dan. Çok böyle rahat tiril bir şey.
Böyle düz tiri tiri bir body aldım arkadaşlar.
Yumuşacık.
Evde giymelik, çok uygundu fiyatları. Ne kadardı bilmiyorum ama yani 90 TL mi?
Bakayım.
Kaçtı?
120 lira bu.
120 TL'ymiş.
Bu body, bu da 150 lira.
Aynen. Gayet uygun fiyatları.
Şapka. Şapka da 130 lira. Ne?
Demir şapkası çift taraflı kullanılıyor.
Ha, içi de çizgili bir şey böyle. Küçük gelir ama bu şeyinden.
Evet.
Şurasından.
Bakacağız.
Sonra böyle bir şey. Bayağı uzun şimdi. Kalkayım mı?
Ve tiri tiri bir pantolon işte arkadaşlar. Waffle kumaş mı deniyor buna bilmiyorum ama tiril tiril çok güzeldi.
Şey, waffle trap miydi öyle bir şey galiba.
Bunu ben çok beğendim. Çok da kaliteli duruyor böyle. Krem rengisi vardı. Siyahı yoktu bende. Böyle bir siyah almak istedim. Altını kestireceğim. Bu da benim. Bu benim alışverişim. Ben 3 parça bir şey aldım kendime.
Bu da birinin çorapları. Çorabı yoktu beyaz olarak.
Demir çorap. Normalde de çorabı kalmadı çok fazla. O yüzden böyle bir çorap aldım. Onun fiyatı da 60 TL'ydi.
Bu da benim kot şortum.
Şöyle fiyatlarını göstereyim size. 300 TL. Böyle bir şort aldım ama şort çok yakıştı Berraksu'ya.
Bu şortun beli şey böyle kalın lastikli olanları ben çok seviyorum. Çok güzel. Çok rahat ayrıca. Kumaşı da çok güzel bunun. Hiç yokmuş gibi üzerinizde. Bu çok rahat bir şey.
Bunu çok beğendim. En çok beğendiği şey bu oldu.
Evet. <laughs> Bu da 300 lira.
Evet.
Alışverişimiz bu şekilde.
Şimdi bir gratis poşetimiz kaldı.
Aa evet. Evde şampuan aldı. Bunu kullanıyor. <laughs>
Ben bunu kullanmıyorum. Siz kullanıyorsunuz.
Tamam sen ne kullanıyorsun?
Benimki şey L'Oreal.
Evet, tamam. Biz bunu kullanıyoruz. <laughs>
<laughs> Tarık'la Berraksu bunu kullanıyor.
Böyle kokusu da çok güzel ama kokusu milkshake'e benziyor. Böyle çilekli milkshake var ya, onun gibi kokuyor bu.
Böyle bir
Klasik Elidor işte. Bir de şu Sleepy yüzey temizlik havlularının şeyleri çıkmış.
şey var. Arap sabunlusu.
Arap sabunlusu çıkmış, beyaz sirkeli yine. Bunu da çok beğendim ben. Denemek istedim. İndirimdeydi bu da. Bunu da değil mi?
Bu daha güzel kokuyor bu arada.
Daha güzel. Bunu daha çok beğendim ben. Evet, alışverişimiz bu şekildeydi. Güzel bir alışveriş yaptık.
Çok yorulduk. <laughs>
Çok da yorulduk arkadaşlar.
Değdi ama bence.
Bence değdi. Berrak çok mutlu oldu.
Evet.
Böyle bir alışveriş videosu çekmek istedik sizin için. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz gerçekten bugün çok keyif aldık. Berrak da çok çok mutlu oldu.
Evet, çok güzeldi.
Yani istediği her şeyi almış oldu değil mi?
Evet.
Eksik bir şeyin kaldı mı sence?
Yok, şu an yok herhalde.
Değil mi? Her şey A'dan Z'ye bütün alışverişini yapmış oldu Berraksu.
<laughs> Evet.
Şimdi Demir'i bir yıkayacağız arkadaşlar. Uyutacağız. Sonrasında şuraları bir makineye atacağız bütün hepsini. Bir yıkayalım. Berraksu mutlu ama yani gördüğünüz gibi. <laughs> Vega sen mutlu musun annem? Vega. Vega. Annem. Güzelim. Bakışa.
Atalım bakalım.
Evet arkadaşlar, inanılmaz güzel bir gün oldu. Bütün alışverişler bitti. Merhaba beyefendi. Alışveriş kralı da geldi şimdi ya. Bütün alışverişe ortak oldu beyefendi. Çok tatlısın Demirciğim. Bak bak, hepsi benim. Hepsi benim. Asla kimsenin olamaz bak. Hareketlere bak. Mutlu oldun mu anneciğim ya sen de?
Bir tık sıkılmış gibi sanki.
Evet ya, yoruldu yavrum. Bir altını değiştireyim. Şöyle güzelce bir yıkayayım onu. Uyutayım istiyorum. Evet, o ayakkabılar da Berraksu'nun anneciğim. Beğendin mi? Güzel mi anneciğim? Sen beğendiysen okey. Evet arkadaşlar, güzel bir alışveriş videosu olduğunu düşünüyorum. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Böyle ara ara içiniz açılsın, farklı bir şeyler görün diye bu şekilde videolar çekmeye gayret ediyorum sizin için. Demir çok fazla sıkıldı. Antalya çok sıcak. Yaklaşık böyle 45-50 dereceleri görüyoruz artık. Hava çok sıcak olduğu için de bebekle bir şey yapamıyoruz, aktivite yapamıyoruz. İşte bugün bir denemek istedik, gidebilir miyiz, ne yapabiliriz diye. Çok terledi, yoruldu birazcık da. Berraksu'nun ihtiyaçları vardı, onları halledelim, aradan çıksın dedik. Çünkü ufak bir tatile gideceğiz. Kısa bir tatil olacak bizim için. Yakın zamanda hep birlikte tatile gidiyoruz. Berraksu da gelecek bizimle birlikte. Onun ayarlamalarını falan yapacağız. Hem de Berraksu'nun aldığı kıyafetleri falan da hani tatiline giyer diye düşündük. Böyle öncesinden bir alışverişimizi yapalım, aradan çıkalım dedik. Demir'le gitmek durumunda kaldık. Yoksa bebekle asla şu an Antalya'da dışarı çıkılmaz. Böyle bir gün oldu dediğim gibi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden kucak dolusu sevgiler. Sizleri çok çok seviyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Öptük. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. Hayır annem, herkesin şampuanı var.
He annem, ne kadar paylaşımcısın ya. Hadi bay bay bir yap bir kameraya. Bay bay yap onlara.
Demir.
Demir, bay bay.
Bye bye.
Bay bay buraya. Bay bay. Annem, annem. Ver kız şampuanını.
Gel.
Gel, gel annem gel, tamam. Verin çocuğumun şampuanını. Kim ağlattı bu çocuğu? He.
Oo, gözyaşını yerim.
Yok ay tamam tamam anneciğim. İkizler Burcu'ndan kucak dolusu sevgiler, öpüyoruz. Bay bay.